Tanışmak da çok güzel bir duygu.
Ne kadar güzel, çok mutlu olduk.
Ee, Cihat e, Ergün Çiçek hocamızın sayesinde, onun bilgi birikimlerinden dolayı, bana vermiş olduğu bilgilerden, bilgilerden dolayı Allah razı olsun.
Evet. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz kendilerine.
Minnettarım kendisinden. Evet, Allah razı olsun.
Sizleri bizle tanıştırdı.
Ee, evet,
Aslında hiç e, farkında olmadan e, iki yıl önce benim videolarımdan bahsetmişti. Bana da çok sürpriz olmuştu. E, tabii ki onun aracılığıyla gelen kendisi de bana yazdı. Hani benim bir beklentim yok. E, tavsiye de değil, yatırım tavsiyesi olmadığını da kendisi belirtmişti ama biz zaten burada bu işi yapıyoruz ve benim e, bizzat beni takip eden kişiler de e, görsün istiyoruz. Yani projelerin teslimat süreleri nasıl oluyor, e, sözleşmelerimiz ne kadar sağlam, ne kadar sürede daha önceki e, satışını yaptığımız e, projelere teslimatını gerçekleştirdik, ne kalitede inşaat yapıyoruz. Zaten ben kendi profilimde bunları gösteriyordum ama kendisi de bahsetmiş olması e, vesile olmuş oldu sizlere de.
ben çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bilgi faydayı getirir. Bana fayda, faydalı olduğunuz için hocam da siz de çok teşekkür ederim.
Peki hocama söylemek istediğiniz bir şey var mı? Kameramız tam karşıda.
Cihat Hocam saygılarımla, selamlarımla, e, esenliklerle kalın. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Ee, Allah razı olsun her şey için sizden.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle, e, ne zamandan beri takip ediyorsunuz peki? Ne zamandan beri böyle bir...
iki bin on sekiz yılından beri takip ediyorum kendisini.
Evet.
Ee, müşerrefim kendisinden de. Çok memnunum.
Evet.
Ee, çok sevdiğim, e, saygı duyduğum bir insan.
Bizlerin de öyle aynı şekilde.
Ee, Allah bin kere razı olsun.
Bu arada e, kitap çekiliş hediyemiz olmuştu yakın zamanda.
Ee, ilk kredi
Size çıkmadı sanırım.
yok, bana çıkmadı maalesef.
Ama yine de siz de şanslı kişilerden birisi oldunuz o konuda da.
Evet, o konuda da çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ne demek?
Çok teşekkür ederim. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar.
Evet.
Esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.
Peki ödeme kolaylığı konusunda nasıl oldu? Yani birazcık bahsetmek ister misiniz? Hani insanlar merak ediyorlar. Gerçekten böyle bir şeyin varlığından haberleri yok ve güvenemiyorlar.
Emre, e, Emre Filiz Fidanoğlu'nun güvencesi altında yapılan tüm yapıların, e, gerçekten çok güvenilir. Karasu'da dört büyük, e, firmadan biri olması ayrı bir güven sağlıyor tabii müşterilerine.
Evet. Evet.
Ben şiddetle tavsiye ederim. Gelsinler, buyursunlar. Ben memnun kaldım. Gelecekler de memnun kalacaklar. Ee, her, her şey için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Turla mı gelmiştiniz?
Turla geldim, evet.
Ücretsiz tanıtım turlarımızla.
Ücretsiz turla.
Çok güzel.
Turunuz da çok güzeldi.
Evet.
Ayrı bir keyifti.
Arkadaşlarımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada nasıl karşılandınız? Evde gibi hissettiniz mi? Hissettirebildik mi?
Arkadaşlarınız hep güler yüzlüydü. Çok memnun kaldım.
Sağ olsunlar.
Ee, çok kibar davrandılar.
Hepsine müteşekkürüm bu arada. Ee, onlar için de Allah razı olsun. Herkes e, görevini yaptı.
Evet.
Getirenden götürenden Allah razı olsun.
Peki ben tekrar o zaman hayırlı olsun diyorum. Ailemize de hoş geldiniz diyorum. Sizlere sadece bir şey değil, samimi bir sarılmayla tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizler de efendim e, soru sormaktan çekinmeyin. Bizlere ulaşın, sorun, e, gelin yerinde görün. Biz zaten bütün imkanları sağlıyoruz. Ücretsiz tanıtım turlarımızda evlerinizden alıp sizleri misafir edip yine aynı itinayla evlerinize bırakıyoruz. E bir de e, uyarsa da ödeme planları bütçenize uygun olursa da bir evle birlikte geri dönmüş oluyorsunuz.
Evet.
E, bana nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Takip etmiyorsanız takip et butonuna basmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Esen kalın.